Sevgili dostlar, Sebep Sonuç YouTube kanalına hoş geldiniz. Yaşam koçu mu diyeyim? Araştırmacı, yazar, spiritüel konular, Aton Sistemi kurucusu.
Aslında Muratçım, Aton sistemi kurucusu desen daha mutlu olurum. Aton sistemi kurucusu. Çünkü artık elini sallasan yaşam koçu oldu.
Öyle mi? Erim Ergün bizimle beraber. Daha önce tabii program yapmıştı. Kendi kanalında aktif devam ediyor. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi, gayet iyi, gayet yoğun çalışmalar.
Her şey iyi.
Yaz kış ara vermiyoruz.
Bu hatırlatmış gibi hani kötü şeylerden çok konuşulmak istenmez ama hani geçmişle ilgili, yaşadıklarıyla ilgili hep konuşuyoruz biz yayın öncesinde de. Ciddi bir rahatsızlıktan ve nefes ve farklı bu şekilde çalışmalardan yola çıkarak bir düzelme, tabii işin tıbbi kısmı başka bir şey ama onları da dinleyince daha fazla aslında merak uyanıyor.
Evet.
Yani biraz aslında girişte anlatmak istersen girebiliriz. Yani yaşadığın olaylardan dolayı.
Tabii gayet, yani o konuda gayet rahatım. Her zaman da rahat oldum. 23 yıl geçti. 24. yıla girecek. 2000 yılı Nisan'ında 28 yaşında böyle dışarıdan bakıldığında genç, işte iyi bir şirkette çalışan, başarılı bir genç adamken dışarıdan öyle görülürken içeride işler yolunda gitmiyormuş ve bir anda lösemi teşhisi kondu. Tabii o bir anlık bir şey değil. Onun hikayesini ben anlattım röportajlarda falan ama ileride seviye bir lösemiydi. Ama çok şükür Yaradan'ın da yardımıyla ve doğru kişilerle tanışarak hem tıbbi tedaviyle hem de tamamlayıcı yöntemlerle çok hızlı bir iyileşme gösterdim. Birkaç sene sonra ben artık öğrendiğim eğitimler, tekniklerle insanlara seanslar yapmaya başlamıştım, öyle diyeyim. Yani 2003'lerden itibaren 2-3 sene içinde 23 sene oldu.
Yani 20 sene oldu. 20 senedir aktif devam ediyorsun.
23 sene oldu ama ben 20 senedir de insanlara seanslar yapıyorum. Enerjiyle çalışıyorum. Tabii geliştirdim de çok sistemi. Şunu diyorum Muratçım, hastalıklar değişime açılan kapılardır. Yani hani Allah bir dert veriyorsa onun şifasını da veriyor ya. Ama tabii ki bizim onu görmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
İçimde neler yanlış gidiyor? Ben nerelerde hata yaptım? Nerelerde aşırıya kaçtım? Hangi toksik duyguları biriktirdim? Tabii ben insanlara da destek oluyorum. Kanserli hastalar özel alanıma giriyor. Tıbbi tedaviye destek amaçlı. Bu anlamda çok büyük etkisini görüyoruz.
Nefes çalışmaları mı? Motivasyon çalışmaları mı?
Yok, sadece nefes değil, bilinçaltı çalışmaları daha yoğun. Yani hastalığın altındaki sebeplere iniyoruz. Nerelerde duygularda bir takım dengesizlikler oldu ya da o toksik duygular, özellikle korku, üzüntü, kaygı, değersizlik, yetersizlik duyguları. Mesela kanseri ele aldığımızda kendine acımak, kendini yargılamak, kendini cezalandırmak, dışarıya çaktırmasan da Sevgisizlik, sevgi ihtiyacı kişiyi kanser edebiliyor. Ve belli hastalıkların belli spesifik sebepleri var. Sonrasında fizik bedene yükseliyor ve sen gidiyorsun doktora, üzgünüm kanser olmuşsun sen diyor. Orada tabii tıp muazzam şekilde gelişti. Ya da işte kalp damarların tıkanmış diyor. Orada tıp gerekeni yapıyor ama onun kaynağı var.
Geçmişten getirdiklerimiz çok etkili.
Geçmişten getirdik var.
Hani stres, sıkıntıyla ilgili de hep anlatırlar ya.
Kesinlikle ve doktorlarımız da çok önemli insanlar. Önlerinde saygıyla eğiliyorum sağlık çalışanlarımızın. Bir kısmı artık bunu kabul etmeye başladı. Stres diyorlar. Ama o stresin alt kırılımları var işte. Belli duygular var. Mesela geleneksel Çin tıbbına geri dönersek, orada en iyi hekimler, Taocu hekimler, kişiyi hastalandırmayanlarmış. Belli tekniklerle işte tai chi, meditasyon, enerji çalışmaları, zihin, beden, ruh dengesini sende koruyor. Sana o teknikleri öğretiyor. Sen zaten o dengede olduğunda, Yaradan zaten sana bu muazzam bedeni vermiş. O dengede olduğunda hastalanmıyorsun. Hastalanmak zorunda değilsin. Ve biz şimdi bu süreçte önleyici tıbbın da daha öne geçmesini istiyoruz aslında. Yani ciddi bir, düşünsene, ciddi bir milyarlarca dolar ilaç, masraflar, ameliyatlar, doktor emeği, odur budur.
Ve lobiler var zaten. Yani sen iyileştiremiyorsun bile yani tedavisi bulunduğunda bile <clears throat> bir engellemeyle karşı karşıya geliyoruz.
Tabii, tabii. Evet. Yani hastalanmak zorunda değiliz.
Kesinlikle. Şimdi hocam yola çıkarsak en baştan hastalıkla ilgili konuyu açtık. En temele indiğimizde de enerji var.
Evet.
Hani geçmişten gelen stresler, sıkıntılar.
Biz enerjiden ibaretiz tabii.
Ama bunlar yine döndüğümüzde yine en temele indiğimizde enerjiden söz ediyoruz. <clears throat> Ve negatif enerjiden söz ediyoruz. Şimdi negatif enerjiyle ilgili tabii biz izleyicilerimiz gibi sayısız program yaptık.
Hı hı.
Metafizik varlıklarla, cinlerle ilgili de çok fazla program yaptık ama hani negatif enerji dediğimizde sadece bu kavramlar girmiyor.
Doğru.
Genel anlamda birçok kavram girdiği için bu programın konusu şu olsun. Kendimizi negatif, çok fazla işledik zaten bu konular ama bir de bir Erim Ergün'den dinleyelim ve geçmişteki yaşantısını başka bir yere çevirebilmiş, başarmış birisinden dinleyelim.
Hı hı, doğru. Estağfurullah.
Negatif enerjilerden metafiziği de dahil edebilirsin.
Hı hı.
Nasıl koruruz kendimizi, vücudumuzu, auramızı, arınma da girebilir devreye, evimizi, neler yapmalıyız?
Hı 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 hı.
Yani bir sabah kalkıyoruz akşama kadar gün içerisinde, günler içerisinde neler yapmalıyız?
Evet, negatif aslında ilk önce negatif enerji tam olarak nedir onu açalım istersen. Negatif enerji aslında düşük titreşimli enerjiler ve o düşük titreşimli duygular, korku gibi, üzüntü gibi, öfke gibi, bu duygular bizi kapatan duygular. O Yaradan'ın sevgisini, ışığını görmemizi engelleyen duygular. O zaman biz daha küçülüyoruz, daha ağırlaşıyoruz, kapanıyoruz. Bir mekanı ele alalım. Mekanda bu duygular çok yoğun bir şekilde yaşandıysa, mesela sen Bir otel odasına gidiyor, otele gidiyorsun, tatile gidiyorsun. O otelde senden önce kalmış bir insan var ya da işte bir çift var. Kavga etmişler ciddi. O duygular, o frekanslar orada kalıyor ve o odanın enerjisi tıkanıyor. Ve sen bunu hissediyorsun aslında ama hissetmen için şu önemli Muratçım.
O zaman her yerde geçerli. Yani işte ofiste de geçerli, otobüse biniyorsun orada da geçerli.
Her yerde geçer tabii. Tabii tabii. Zaten hayatında insanlar hissediyordur.
Gittiğin her yerde.
Bir yere girdiğinde hemen çıkmak istersin. Ya da bir bunaltır.
Bunaltır. Mesela Taksim'de olur o bana. Mesela Taksim'e gittiğimde bunu çok yaşarım mesela.
Hı hı. Evet. O kalabalıklar için, o auralar, o enerjiler içinde hissedersin.
İnanılmaz pis enerjiler var, en negatif.
Ama tabii ki şu da değil, oradan kaçalım anlamında değil. Gerçek çözüm titreşimini yükseltmek. Arınmak ve titreşimini yükseltmek. Ben buna şey diyorum, kurşun geçirmez olmak diyorum. Bir şey düşün, tabiri caizse bir film olur ya, filmde böyle hani böyle kurşunlar havada uçuşur ve oradan geçerken o kurşunların içinden geçtiğini ve etkilenmediğini düşün. Bunun çözümü titreşimini yükseltmek. Sen titreşimini yükselttiğinde artık o düşük titreşimli enerjilerden etkilenmiyorsun. Yani aslında korunmanın ötesine geçiyorsun. Çünkü korunmak da bir seviye ama daha da yükselttiğinde titreşimini artık o enerjilerden etkilenmiyorsun, geçirgenleşiyorsun.
Bu peki dönemsel olarak düşebilir ve artabilir.
Tabii ki.
Devamlı mı o zaman koruma kalkanımızı yüksek tutmamız gerekecek?
Ne diyor? Sen bu konuda çok daha uzmansın. Ahkam kesmek istemiyorum ama o bir hadis mi? Onu da sorayım sana. Çünkü çok kullanıyorum ben. Dinde esas olan ibadetin az da olsa devamlı, süreklilik.
Süreklilik, süreklilik.
O bir hadis mi?
Bakmam lazım.
Evet. Çok önemli bir söylem.
Bakmam lazım. Var. Yani İslam literatüründe var.
Tabii tabii. Çok önemli bir söylem dinimiz için, ibadet için.
Hadis olabilir.
Evet. Yani düzenli olarak insan namaz kılıyorsa 5 vakit namaz muazzam. Ama gerçek anlamda bununla ilgili de video çektik. O yaradanla bütünleşmek için zihni sessizleşmek vesaire. Bir takım yöntemler geliştirmeli, eğitimler almalı ve kendisiyle en azından her gün bir 20 dakika, yarım saat kalmalı. Aurasını, enerji alanını arındırmalı, mekanını temizlemeli ve kendi titreşimini yükseltmeli. Çünkü kaotik bir ortamdan geçiyoruz. Hani bir doğada bir köy yerinde 3-5 insanı gördüğümüz basit bir hayat yaşamıyoruz değil mi? Şehir hayatındayız. Devamlı bir sürü etkiler alıyoruz haberler yoluyla. İzliyoruz, orada enerjiler alıyoruz farkında olmadan. Ve metafizik varlıklar, evet varlar, cinler, yani hepsi negatif demiyorum ama bedensiz varlıklar bazı negatif ten görev yapan, Allah istemese yapmaz Allah'ın izniyle.
Sınav.
Sınav. Hayır da şer de Allah'tan diyoruz ya, görev yapan negatif varlıklar var. Cinlerin de ötesinde benim yıllar önce bu alana ilk derinleştiğimde bana da ciddi saldırılarda bulunan cinlerden de daha güçlü yoğunluklar var. Robotik yoğunluklar dediğimiz, insanı robotlaştırmaya çalışan, Allah'ın ruhumdan üfledim dediği o ruhsal gücüne insanın Görmeyen, onu tanımayan ve insan için büyük bir eşik olan robotik sistemler de var mesela. Ben onlarla ciddi mücadele ettim. Hamdolsun Allah'ın izniyle daha da güçlendik. Hani öldürmeyen şey güçlendiriyor diyoruz ya, o eşiği aşmak. Yani insanlar mesela ruhsal yolda ilerleyenler, astralde takılıyorum, dolaşıyorum. Ya takılıyorsun da kardeşim, yani orada <laughs> negatif pek çok varlık var. İnsanlar sanıyor ki yukarısı pürüpak. Sadece melekler var.
Bir de çok merak var. Yani böyle olağanüstülüklere çok merak var.
Çok çok merak. Evet.
Uçayım, kaçayım, şunları göreyim, perdeler açılsın. İnanılmaz merak var.
Ve diyorum ki bunlara gerek yok. Zaten hayat, bize Yaradan'ın bize bahşettiği bu beden olağanüstü, hayat olağanüstü.
Hı hı.
Toparlayalım çok da dağıtmadan. Arınmak önemli. Arınmak için
Ne yapacağız?
işte namaz kılabilirsin, abdest alıyorsun, enerji noktalarını temizliyorsun. Süper. Enerji çalışmaları yapabilirsin. Videolar var, benim videolarım var.
Yani meditasyon şeklinde mi?
Meditasyon şeklinde. Yani meditasyon, zikirler var, hepsi var.
Zikirler var, esmalar var.
Amaç bedenindeki ağır enerjileri temizlemek, arındırmak ve beslenmeye de dikkat.
Peki imajine, özür dilerim hocam.
Hı hı.
İmajine etmek girer mi?
Görsele gerek yok Muratçığım. Yani
Yani hayal ettiğinde de hani temizlik, mesela şey vardır. Kubilay Aktaş'la yaptığımız yayınlarda da çok söyler.
hı hı.
Yani imajine ettin. İşte ben işte atıyorum Abdülkadir Geylani hissediyorsun.
Hı hı hı.
Yürüyorsun mağrur. Yanında da diyor iki tane aslan var diyor.
Hı hı hı.
Yürüyorsun. Allahu Ekber. Zikirle yürüyorum diyor. Mesela bunu imajine ediyorum diyor. Hani bu şekilde tabii bu bir örnek. Onun anlattığı bir örnek.
Örnek tabii.
Bunun gibi yaşanılan dün buradaydı.
Ona da selam sevgi olsun buradan. Selam sevgi olsun sevgili Kubilay'a. Şöyle imajinasyon şart değil diyorum. Çünkü
Meditasyonda da yapıyorsun ya sen biraz hani o yüzden
imajinasyon dediğimde mesela insanlar illa bir şey görmemiz mi gerekiyor diyorlar. Hayır, bir şey görmek zorunda değilsin. Mesela ben hiçbir şey görmem. 23 yıldır bu işin içindeyim. Pek çok öğrencim onu görür, bunu görür. Görmek şart değil. Hissediş esas.
tam işte o aslında imajine ettiğim hayalini etmek.
Evet, hissetmek. Hissetmek, o gerçekliği tüm hücrelerinde hissetmek tabii ki önemli.
Mesela ne hissediyorsun? Yani ne olarak görmek istiyorsun, hayal ediyorsun onu düşündüğünde?
Bir bütünlük, muazzam, sonsuz, sınırsız, mutlak olan güç tabii ki tüm hücrelerinde o gücü hissetmek.
Bir güç mü hissediyorsun içinde?
Orada artık Murat ya da Erim yok. Hani la ilahe illallah diyor ya, Allah'tan başka ilah yok. Sen de yoksun. Her şey o. O sınırsızlığı, sonsuz, sınırsız, mutlak olanı bu bedende hissetmek. Tabii ki hissetmek derken yani izin verdiği nispette o idrak etmek. Ama bunun sonu yok. Hani ben oldum, ben Allah'ım haşa. Ama hep söylüyorum, hepimiz Allah'ın ruhumdan üfledim dediği tanrısal varlıkları. Çünkü bizde Allah Tanrı kavramı farklıdır bizim terminolojide. Hepimiz yanlış anlaşılabiliyor, söylüyoruz işte.
İşte o yanlış anlaşılabilir. Tanrısal kavram.
Yani Allah her şeyi kapsayan bütünsel güç ama ben sana ruhumdan üfledim, şah damarından yakınım.
O biraz önemli olduğunu hissettirmek.
Önemli.
Halifem demek de önemli oldu ama tanrısal kelimesi biraz yanlış.
Evet ama işte yanlış anlaşılmasın diye bizim şeyimiz bu. Allah her şeyi kapsayan bütünsel güç ama insan O gücü gerçekleştiren bu anlamda güçlü, tanrısal ne dersen de varlık.
Halifesi. Yarattıklarımın birçoğundan üstün yarattım diyor.
Üstün. Evet, evet. Aynen. Özel yarattım diyor.
Bu arada biraz önce ayet mi hadis mi dedin? O kavrama bir bakacağım ben ama hani oradaki mevzu şey, hani samimiyet aslında bir bakıma da hani ibadet evet farz, ayetlerde birçok yapılacak farzlardan bahsediyor.
Hı hı.
Yasaklardan da haramlardan da bahsediyor. Hani devamlı olması zaten samimi olur. Hani ben sadece işte af diledim, şunu yaptım çıktım.
Ve istikrar, ve istikrar.
Ya da şu gün özeldi şunu yaptım çıktım ama diğer günler şunu yaptım. İşte bu şeytan şey giriyor aslında, hani aldatmacası giriyor.
Hı hı.
Ya sen o gün ne olacak? Hani o gün yapmasan diğer günler zaten yapmıyorsun. O gün yapsan mesela Kadir Gecesi'yle ilgili bu çok söylenir.
Evet.
Hani bin aydan hayırlıdır, o gün ibadet et. Hemen şeytan vesvese verir. Ya sen diğer bir sene yatmışsın, bir gün işte Allah samimiyetsizlik vereceksin işte ha, gibi.
Hı hı. Doğru. O da var. Tabii.
Öyle değil. Sürekli olması ayrı ama o günün önemi vardır.
İstikrar. Doğru.
O günde yapmak zaten vardır.
Doğru.
O da samimiyettir aslında.
Samimiyet önemli, artı inanarak ve de istikrar.
İnanarak gitmek.
Yani Allah, çünkü hep söylüyorum, Allah o kadar yüce bir güç ki senin kılacağın namaza ihtiyacı yok.
İhtiyaç yok.
Ama senin buna ihtiyacın var. O yüzden bunu istikrarlı bir hale getirmek, bilinçaltını da programlamak bu anlamda. Bir gün yap, bir gün yapma ya da bir gün boyunca devamlı namaz kıl, zikir çek, meditasyon yap ama diğer 6 gün yat. Bu değil. Ama her gün düzenli olarak yaptığında bu kalıcı hale geliyor ve bu senin yaşam tarzın haline geliyor. Daha da güçleniyor, daha pekişiyor bu anlamda.
Peki şunu soracağım. Yorumlarda da geleceğini düşündüğüm için benim de aklıma geldi, sorayım. Şimdi dedin ya sen belli ritüeller, belli ritüel demeyeyim de belli zikirler, belli uygulamalar enerjini kuvvetlendirecek, hatta yükseltecek dedin ve hastalanmayacaksın.
Ha, ritüel yok, ritüelle işim yok benim. Ha. Uygulama, direkt teknik uygulama. Evet.
Bırak hastalığı yenmeyi, hastalanmayacaksın zaten dedin.
Tabii devam dengede oluyorsun.
Şimdi o zaman şöyle düşündüğümüzde birçok hocamız, alimler, geçmişteki çok fazla insan, mürşitler hastalanmışlar.
Hı hı.
Orada yine nefsani şeylere mi düşülmüş de hastalanmışlar? Yoksa o da bir sınav mıymış? Hastalanması da bir sınavdı.
Aa,
Daha fazla mı motivasyona girmiş ondan sonra, hastalandıktan sonra Allah'a sarılmış?
şimdi tabii onların görevleri ağırmış. Onların görevleri ağırmış. Tabii insan sonuçta zaafları var. Yani nasıl mesela nasıl bir zaafı var?
Bakış açını merak ettim.
Yani insan görevini yapıyor Allah yolunda ama başkalarına üzülebiliyor, acıyabiliyor. Ve o üzüntü, acı, o yükler, değil mi? Çünkü çekebiliyor onların enerjisini. O kadar insan onun etrafında. Şimdi bizim etrafımızda, bizim yanımızda belki 3-5 insan var. Ama o insanların etrafında pek çok insan var. Pek çok insan ondan medet umuyor. Yardım bekliyor. Bunun yükü de kolay değil yani. Ama onlar hızlandırılmış bir programda yaşıyor Muratçım. Yani hani belki 40 yıl, 50 yıl olarak bakıyorsun ama Pek çok yaşam. O 40-50 yılda, 60 yılda mesela 50 yaşında vefat, 60. Ama o 60 yaş pek çok yaşamı için.
Normal bir insanın belki 200-300 yıllık tecrübesi ve yaşanılanlar var.
Tabii tabii. Hızlandırılmış bir program yaşıyor. Ve tabii ki insan bir takım nefsani durumları da olabilir ama sonuçta o nefsani durumda hep kendine genelde haksızlık anlamında, başkalarına iyilik, kendine haksızlık anlamında. Hep iyi insan olmak, başkalarına hep iyi olmak, kendine içeride haksızlık yapmış olabilir. Kendini ihmal etmiş olabilir ya. Hep insanlık için çalıştığı için kendini ihmal etmiş olabilir. Yani bu bir şey tabii ki. Bu da bir sınav yani.
Bu da bir sanat, bu da nefsane bir şey.
Tabii. Aynen.
Evet. Ekleyeceğim bir şey var mı hocam? Şöyle bir şey yapalım.
Şöyle olur.
Biz bunu bir seri yapabiliriz belki.
Hı hı.
Böyle konular sevgili dostlarımızdan da yorumlarda şu konular, özellikle meditasyon konusuna çok hakimsin.
Hı hı. Hı hı hı.
Onlar da gelebilir.
Evet, çünkü dediğin gibi daha önce de konuştuk.
Yorumlara göre de program içerikleri planlarız.
Meditasyon böyle daha uhrevi, daha böyle hani Hint, işte Doğu böyle dinle karıştırılıyor falan. Haşa, dinimiz İslam, birlik, bütünlük.
Elhamdülillah Müslümanız.
Elhamdülillah Müslümanız. Hazreti Muhammed Mustafa ne mesajla gelmiş?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
İslam, birlik, bütünlük, tevhid, la ilahe illallah. Tamam, yani 600'lü yıllar, 1400 yıl geçti. Anlaşıldı mı? Yani o yüce görevli elinden geleni yapmış, yapıyor da Kur'an'da da, Kur'an-ı Kerim'deki mesajlar da güçlü ama daha derinleşmemiz lazım.
Kısmen anlaşılmaya devam ediyor. Kıyamete kadar.
Daha hak etmemiz lazım. Daha bilgiyi anlamamız lazım. <laughs>
Peki hocam, inşallah anlayanlardan oluruz.
Olalım inşallah.
Evet, Erim Ergün YouTube kanalı, videonun altına linki bırakacağım. Aktif meditasyon videoları yapıyor Erim hocamız. Oradan takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınız önemli. Like tuşuna da mutlaka basın. Şundan dolayı ben normalde çok söylemem bunu, takipte kalın, destek olun derim ama videolar önerilmiyor, videolar paylaşılmıyor. Çünkü yaptığımız konular, araştırdığımız konular, yaptığımız programlar genelde küresel projeler olduğu için belli kelimelere takılabiliyor. Ya da YouTube algoritmasında belli programlar yaptığımızda, özellikle biliyorsunuz bir yıl kanalımız kapanmıştı. Sansüre uğrayabiliyor, önerilmiyor. Dolayısıyla like önemli, yorum da çok önemli. Lütfen yorumlarınızı da esirgemeyin diyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Sebep Sonuç ve bizim diğer Neden Böyle YouTube kanalımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Sağ olun.